Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the
Merhaba sevgili izleyiciler, Sektör Tanıtım'da sizlerle birlikteyiz ama Yaka Park'tayız. Şu an Fethiye ve Seydikemer'de sıcaklık sanırım 45 dereceye yaklaşmış durumda. Biz gayet serin bir şekilde bugünün tadını çıkartıyoruz. Pandemi sürecinde kontrollü bir röportaj yapacağız. Ama gerçekten güvenle gelebilirsiniz. Kapıda ateşlerimiz ölçüldü ve muhteşem bir atmosfer sizi bekliyor. Merhaba, işletmemizi tanıyacağız. Seni tanıyabilir miyiz?
Ali Güzel, YAKAPARK.
Neler söyleyeceksin pandemi sürecinde ama şu an cıvıl cıvıl bir Yaka Park var. Özlediğimiz günlere geri döndü ve maske, kontrol, her şey müsait burada.
Şu an biz işletmemizi Covid-19'dan dolayı bütün kontrolleri sağladık, işaretlerimizi yaptık. Maske ve Ateş ölçerimizle müşterilerimiz alıyor, kontrollü şekilde oturmasını, yürümesini güzel bir şekilde müşterilerimizi ağırlamaya çalışıyoruz.
Peki burada sabah saat kaçta kapılarımız açılıyor?
Sabah 8'de açılışımız başlıyor. Tabii bundan önce bugün sabah ilk tabii yoğunluğumuzdan dolayı sabah 6'da başlamaya başladı. Müşterilerimiz erkenden yer kapmak için. Güzel bir başlangıç yaptık. Daha ilk sezonumuz diyebiliriz artık güzel.
Artık sezon yeni başladı çünkü pandemi süreciydi ama kontrollü bir şekilde gelen müşterilerimiz gayet mutlu.
Evet. Evet.
Menüde nelerimiz var? Çünkü turlar da yavaş yavaş başlamış gördüğüm kadarıyla.
Evet. Menümüz buranın özelliği alabalık, tereyağında mısırın nar eksiği. Alabalığı tavsiye ediyoruz. Ama bunun tabii içinde dışında kavurmamız, ızgara çeşitlerimiz, gözlememiz, köy ekmeği bunları veriyoruz, servis ediyoruz. Tabii insanlar burada balığı yerken ilk önce burada balığa bakıp sonra yani o balığı severek sonra yiyor onu artık.
Balığı da seyrediyor, dokunuyor. O zaman buranın farklı bir özelliği var. Bir soğuk havuzumuz var bizim.
Evet.
Şimdi orada kaç dakika kalabileceğiz ya da neler yapacağız? Bununla ilgili de kısa bir tüyo alalım mı? Buraya gelenler orada bir kendini bir denesin mi?
Bence buranın en önemlisi soğuk suyumuz havuzumuza 5 dakika durana içecek, 15 dakika durana yemek içecek bedava. Yarım saat durana da hastane masraflarımız bedava.
Yarım saat durana da hastane masrafları bedava. Ben biraz sonra sevgili izleyiciler hem sektörü tanıtacağız hem de eğleneceğiz tabii ki. Muhteşem bir atmosfer, güvenilir bir ortam. Gelmenizi mutlaka tavsiye ediyoruz ve korunaklı bir anda buradayız. Biraz sonra havuza ben gideceğim ama botla.
Evet, bekleriz sizi bot.
Bot seferi de var galiba orada.
Evet, biraz baş.
Bu yaz yeni bir farkındalık yarattınız.
Ya her sene bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu sene bot yapalım. İlk küçükler, küçük yaş gruplarına olarak girdik. Belki seneye biraz daha büyük girebilmeyi, sezonu farklı bir şeyler yapabilmek için yaptık.
O zaman burada her şey var. Şimdi görüntülerimiz sizlerle. Bakalım neler yapacağız. Ama önce şuradaki balıkları bir sevelim hep birlikte. Şöyle artık iş sende. Senin buraya gelmen lazım. Bu benim amcamın kızı. Şöyle bizi görüyor musun şöyle? Görüyor musun şöyle? Balıklarımı görüyor musun? Yakına gel. Anam.
Çok tatlılar.
Seve seve.
Korkmuyorlar da alışmışlar artık insanlara.
Alıştırmış. Hı?
Sabah buraya geldiği zaman balıkları eğitiyoruz. Buna eğitim veriyoruz.
Bir dakika, balıklara eğitim veriyorlar. Şimdi nasıl bir eğitim alıyor balıklar?
Nasıl bir hayvan eğitiyorlar, köpeklere eğitiyorlar, evcilleştiriyorlar.
Hı.
Biz de bunu eğitiyoruz. Böyle kuzu kuzu sevdiriyorlar kendilerini.
Yoksa hırçınlıkları var değil mi?
Tabii ki tabii sabah geldikleri zaman buraya böyle hırçında bir oraya bir buraya ama biz bunu eğitiyoruz, böyle bak uysallaştırıyoruz.
Yaklaşamıyor.
Seviyorlar.
Sevgi gösterisi, sevgi her yerde geçerli.
Görüyorsunuz.
Yaka Park'a geliyorsunuz efendim, Tlos Yaka Park'ta.
Kendi çiftliğimiz var. Kendi çiftliğimizi yetiştiriyoruz. Özel.
Başka çiftlikler gibi günde 10 defa yem vermiyoruz. Bir sabah bir akşam veriyoruz ve doğal yetiştiriyoruz yani. Organik.
Tamamen organik üretimde size ait.
Aynen, aynen. Çiftliğimiz yan tarafımızda. Aynen. Yani böyle bir lezzet var. Balık et tadı var. Yani normal yem tadı değil yani.
Az önce anons yaptım.
Evet.
Şimdi gelen misafirlerimizi karşıda ateş ölçerle karşıladım.
Tabii ki, tabii ki.
Zaten buraya gelen ateşi mutlaka düşecektir soğuk suya giren ama mesafe alanlarını da koruma anlamında çok büyük farkındalık yapmış.
Yani. Tabii biz onları elimize geldiği kadar dikkat ediyoruz. Sosyal ateş ölçümü buraya gelen misafirlerimize hem maske hem sosyal mesafeyi uyarıyoruz. Buna dikkat edersek hep sağlığımız için yani özellikle.
Kendi sağlığımız.
Tabii kendi sağlığımız için.
Gelenler de kendi sağlığı.
%8, %90 bunu dikkat etmeye çalışıyorlar. Biz de uyarıyoruz. Ve bu sağlığımız için özellikle yani.
Şunu söyleyebiliyoruz, hem sağlığımız için hem de geleceğimiz için hem de huzurlu bir tatil için kontrollü mekanlarımızdan bir tanesi. Sektör tanıtımı size en doğru mekanları tanıtmaya devam edecek. Ben çok teşekkür ederim. Kapılarınızı bize açtınız.
Ne demek, sizlere de teşekkür ederim buraya geldiniz, bizleri ziyaret ettiniz. Bu gelmeyen vatandaşların, misafirlerimize buraya gösterme fırsatı buldunuz. Çok teşekkür ederim.
Korkmadan buraya gelebilirsiniz. Şimdi ben soğuk suda ne yapacağım? Bot safari keyfi yapacağım. Yani ben soğuk suya gireceğim. Bir 40 dakika kalırım orada.
Bir de bizim burada şöyle bir özelliğimiz var. Gelen misafirlerin burada bedava yemek yiyebiliyor, bedava içecek içebiliyor, bedava burada kalabiliyor. Havuzumuzda 5 dakika kalan misafirlerimiz burada boyuna kadar bir içecek bedava veriyoruz. 15 dakika kalanı yemek, balık veya işte kola yanında veriyoruz. Akşama biz burada köşklerimiz var üst katta. Onlara burada battaniyemizi, çarşafımızı, yastığımızı veriyoruz. Ücretsiz kalıyorlar.
Ama orada işte o dakikada kalabilmek o suda değil mi? Şu an elimi zor tutuyorum aslında.
Yani ya tabii 5 dakika bir dişini sıkacaksınız yani.
Hadi o zaman ben elimi ayağımı suya değirmeden botta bu keyfi yaşayacağım. Yani çoluğunuzla çocuğunuzla gelin, çıkıp çıkıp gelin. Pandemiden korkmayın çünkü kontrolümüzü ve mesafemizi koruduğumuz zaman, hele bir de güvenli bir mekandaysak ne var ne kaldı geriye? Çıkıp gelmeniz kaldı. Hepinize iyi seyirler. Ben tadını çıkaracağım, siz de gelip tadını çıkartın. Tabii şimdi mikrofonla ben oraya geçemeyeceğim ama 5 dakika kalana içecek bedavaydı. Ben orada bir 5 dakika kalamadım zaten. 15 dakika kalana yemek bedava, 30 dakika kalana hastane masrafları bedava. Hani şimdi şunu söylemek istiyorum. Fethiye'de ve Seydikemer'de şu an sıcaklık çok yüksek. Ama burada Terlemeyi unutun. Üşüyorsunuz. Biraz sonra pike falan battaniye isteyebiliriz. Ben eğlencenin suyunu çıkartıyorum. Sektör tanıtımlarımızda da en keyif aldığım nokta eğlencenin tadını çıkartmak. Eğer geldiğiniz mekanda eğlenebiliyorsanız seneye bir daha gelirsiniz. İşte Yaka Park'ta hem güler yüzlü hizmet hem pandemi sürecinde korunaklı bir tesis. Kapıdan girer girmez ateşlerimiz ölçülecek. Aslında burada ateşim herhalde %20'lere falan indi değil mi? 26 falan çıkar diye düşünüyorum. Evet, Covid-19'suz günler çok az kaldı. Ama açık olan mekanlarımızı en güzel şekilde size tanıtmaya devam edeceğiz. MTürk TV'de kalın. Biraz sonra ben burada kahve içeceğim. İşte eğlencenin ve sektörün tadını bu şekilde çıkartacağım. Siz de gelip benim gibi tadını çıkartın. Evet, biz eğlencenin bir şekilde suyunu çıkarttık. Hatta sallanıyoruz gördüğünüz gibi. Yaka Park'a geliyorsunuz. Pandemi sürecinde gayet korunaklı ve gayet güzel. Ekibimle ben burada olmaktan çok mutluluk duydum. Siz de gelip eğlencenin tadını çıkartın. Sektör tanıtım programlarımız için ne yapıyorsunuz? Çok basit. Reklam departmanımıza ulaşıyorsunuz. Bizi arıyorsunuz. Biz MTürk TV olarak sektörün kalbinde sizlerle olmaya devam ediyoruz. Hoşçakalın.